Şu ortaya bir tane koruma 3 kırılmaz güç elmas kaskı sıçtım ha. İsteyen alsın yani.
Kanka ama hala kont alıyor yani. Orospunun oğlu hala kont alıyor yani.
Yani ne bu kadar götünü sikti ki bunun böyle aldı.
Arkadaşı falan mı acaba harbiden?
Arkadaşı kanka %100 arkadaşları amına koyayım.
Ya %100 arkadaşı olması lazım.
Ya bu
Değilse de böyle bir kont alış şekli yok.
orospu çocuklarındaki item niye bu kadar bol zannediyorsunuz amına koyayım?
Kanka
Admin power'ın çok olduğu bir seviyede oynuyoruz şu an büyük ihtimalle.
Kanka o X-ray sinince baktım. X-ray sinince X-ray değil kanka. X-ray'leri tespit ediyor.
Niye bende var o amına koyayım?
Bilmiyorum.
Eski abi.
Admin miyim ben?
Herhalde bir ara öyleymiş.
He, o şey olabilir, sunucudan kaynaklı mod paketi indiriyorsun ya.
Ben
Oğlum herif oyunda nereye gitti amına koyayım?
Şu an oyundaysan
okeyim. İzin vermiyordu. Var evet biliyorum.
Sikinin fotoğrafı.
WhatsApp var mesela. WhatsApp mesajlarını görürse çok sıkıntı.
Ha kanka o işine izin verme amına koyayım.
Yapacak bir şey yok kanka.
Orospu çocuğu niye o işini battı anamdan baştan atmadı? O zaman.
Journal'ı da attı, Ocean'ı da attı, her şeyi attı.
Hiçbir şey bulamayınca buna geldi amına.
Benim bilgisayarım Ocean'a bir ara izin vermiyordu biliyor musunuz? Hala izin vermiyor olabilir.
Benimki de izin vermemişti de onu çözdük Feroz. Hatırlıyorsun.
Bak bak virüs ve tehdit korumasından şey yapıyor amına koyayım. Kapatıyor o işini açabilmek için.
Hani anası ama kanka.
Orospu evladı. Şunu bir kaydetsene.
Buna izin verme harbiden. Rat atacak bu buna hiç şey yapma.
Ediyorum kanka. Kaydediyorum amına koydum. Bekle.
Ocean'da bana
Gaza gelirler bir anda moda bürünürler ya. Onun gibi düşün. Kendini şu an polis görevlisi gibi hissediyor.
Şimdi oyunları araştıracak belki gerçek değildir diye amına.
senin bilgisayarın zaten orospu çocuğu. Kapat senin bilgisayarın değil mi? Kapat. Aa, orospuya çok sinir oldum ha.
Böyle bir şey.
Discord'a niye girdim? Ya amına koyduğumun kayıt yani benim bütün depolamamı sikecek şu an bu aldığım kayıtlar. Anasını siktimin orospu
Bak
Benim de ha.
çocuk.
24 saat kontta tutacak seni amına koyayım.
AliExpress'e tıklayacak sandım.
Ananın amına koyayım.
WinRAR ne alaka amına koyayım?
Ya yok daha neler orospu çocuğu.
Uf,
Kanka durdurun şunu. Şu hayvanı durdur. Durdur 35.
Harbi yeter de ananı sikeceğim falan de buna.
ananı sikeyim ya.
Yaz şuraya yetmez mi artık
Oo, amına
Böyle bir şey alış yok yani.
orospunun oğlu de.
yok amına koyayım ya. WinRAR'la neyin hilesini kontrol edeceğim bir orospu çocuğu. Neyin hilesini kontrol edebilirsin?
Benim Çalışsam
Yanında
Orospu çocuğu sik.
bir kere Aile büyüdü.
Açacaksın mı şimdi ona göre adama
Anladım diyor.
O adı ne?
İsimlerini unutmasam zaten söylerdim de. Ateş.
Ay sen HT1'i diyorsun.
Ay. HT1 Ateş.
HT1 artık bıraktı.
Zeastek.
nerede
Çocuğu bir şey.
SS çağır be.
Benim.
Baş
Çağır mı? Girer.
yani
Bunun hakkında bir açıklama var mıdır? Bu çocuk 32 dakikadır kanıtsız bir şekilde kontrol mü alınıyor? Ocean tamamen her bilgisine bakılıyor mu yani haksız bir şekilde?
32 dakikadır.
Sen bunların bir açıklamasını ver bakalım o zaman.
Çocuğu doxlayabilirsiniz yani. Bu çocuğu şu an doxlayabilirsin.
Ocean'ın sen ne olduğunu çok iyi biliyorsun. O içinde her şey gözüküyor. Nereden gördün onu çocuğu?
Aa, neden gidiyorsun küçük kız? Buraya çabuk buraya geri gel. Çabuk buraya geri gel. Sohbet. O küçük kızın ismi neydi? Palmiye.
Palmiye.
Onu derhal çağır.
Siyah beyaz kartı.
Niye hile olsun ki diyor. Bu mu savunma?
Ne diyor amına?
Kayıt altına alınacak amına. Hepsi kayıt altındaymış zaten.
Onun Discord'larını atsana bana.
Ya yok ya, o kadar daha büyümemişiz.
O kadar.
Çabuk. Buraya. Orospu'nun evladı. Beni banladılar ya.
Beni de banladı bu orospu çocukları.
Orospu.
Beni niye banladılar kanka?
Beni de banladılar. Nedenini açıklama videosu bekliyorum bu arada. Bekle, ben bir daha sese gidiyorum.